Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili dostlar, yirmi beşinci söze devam ediyoruz. Emirdağ çiçeğini okuyorduk. Kur'an'daki tekrarların hikmetleri açıklanıyor bu bölümde. Efendim tam nerede kaldığımı hatırlamadım ama şuradan başlayalım. Mekke ayetleriyle Medine'de gelen sure ve ayetler arasındaki farka değinilmişti. <clears throat> Evet, Kur'an o teferruat-ı şer'iye ve kavanini içtimaiyenin beyanı içinde birden muhatabın nazarını en yüksek ve külli noktalara kaldırıp sade üslubu bir ulvi üsluba ve şeriat dersinden tevhid dersine çevirerek Kur'an'ı hem bir kitabı şeriat ve ahkam ve hikmet, hem bir kitabı akide ve iman ve zikir ve fikir ve dua ve davet olduğunu gösterip her makamda çok makasıd-ı irşadiye-i Kur'aniyeyi, Kur'an'ın e, irşat maksatlarını her makamda ders vermesiyle Mekkiye ayetlerin tarz-ı belagatlarından ayrı ve parlak, mucizane bir cezaleti izhar eder. Bazen iki kelimede, mesela Rabbul Alemin ve Rabbuke de Rabbuke tabiriyle ehadiyeti ve Rabbul Alemin ile vahidiyeti bildirir. Yani Rabbuke senin Rabbin tabiriyle ehadiyeti, Rabbul Alemin, alemlerin Rabbi tabiriyle vahidiyeti e, bildirir. Ehadiyet içinde vahidiyeti ifade eder. Hatta bir cümlede bir zerreyi bir göz bebeğinde gördüğü ve yerleştirdiği gibi güneşi dahi aynı ayetle, aynı çekiçle göğün göz bebeğinde yerleştirir ve göğe bir göz yapar. Mesela halakas semavati vel ard ayetinden sonra yulicul leyle fin nehari ve yulicun nehara fil leyl ayetinin akabinde ve huve alimun bizatis sudur der. Zemin ve göklerin haşmet-i hilkatinde kalbin dahi hatıratını bilir, idare eder der.
Yani insanın e, göklerin ve yerin yaratılışından bir insan kalbinin içindekilere kadar, o kalpten geçen hatıralara, düşüncelere kadar hepsini bilir, idare eder der tarzında bir beyanat cihetiyle o sade ve ümmiyet mertebesini ve avamın fehmini nazara alan e, basit ve cüz'i muhavere o tarz ile ulvi ve cazibedar ve umumi ve irşatkar bir mükalemeye döner. Bir sual. Bazen ehemmiyetli bir hakikat sathi nazarlara görünmediğinden ve bazı makamlarda cüz'i ve adi bir hadiseden, basit sıradan bir hadiseden yüksek bir fezleke-i tevhidi veya külli bir düsturu beyan etmekte münasebet bilinmediğinden bir kusur tevehhüm edilir. Mesela Hazreti Yusuf Aleyhisselam kardeşini bir hile ile alması içinde, evet, ve huve ve fevka kulli zi ilmin alim diye gayet yüksek bir düsturun zikri belagatça münasebeti görünmüyor. Bunun sırrı ve hikmeti nedir? Evet, yani e, şey böyle bitiyor. O kardeşi e, Bünyamin'i e, ona, onun yüküne işte e, hükümdara ait bir eşyayı koyarak onun yanında kalmasını e, sağlıyor Hazreti Yusuf. E, ama ayet bunu anlattıktan sonra ve fevka külli zi ilmin alim. Evet. Yani e, her ilim sahibinin fevkinde, üstünde bir ilim vardır diye gayet yüksek bir düsturun zikri belagatça münasebeti görünmüyor. Bunun sırrı ve hikmeti nedir? <clears throat> El cevap. Her biri birer küçük Kur'an olan ekser uzun surelerde ve mutavassıtlarda ve çok sayfa ve makamlarda yalnız iki üç maksat değil, belki Kur'an mahiyeti hem bir kitabı zikir ve iman ve fikir, hem bir kitabı şeriat ve hikmet ve irşat gibi çok kitapları ve ayrı ayrı dersleri tazammun ederek rububiyet-i ilahiyenin her şeye ihatasını ve haşmetli tecelliyatını ifade etmek cihetiyle kainat kitabı kebirinin bir nevi kıraatı olan Kur'an, büyük kainat kitabının bir nevi kıraatı olan Kur'an, elbette her makamda, hatta bazen bir sayfede çok maksatları takiben marifetullah'tan ve tevhidin mertebelerinden ve iman hakikatlerinden ders verdiği haysiyetiyle öbür makamda mesela zahirce zayıf bir münasebetle başka bir ders açar ve o zayıf münasebete çok kuvvetli münasebetler iltihak ederler. O makama gayet mutabık olur. Mertebe-i belagatı yükselir. İkinci bir sual, Kur'an'da sarihan ve zımnen ve işareten ahiret ve tevhidi ve beşerin mükafat ve mücazatını binler defa ispat edip nazara vermenin ve her surede, her sayfede, her makamda ders vermenin hikmeti nedir? Yani temel e, gayelerine, tevhid, ahiret gibi her vesileyle, her makamda e, vurgu yapıyor. Onları e, efendim düşündürüyor, sözü onlara getiriyor. E, bunun hikmeti nedir yani defaatle, yüzlerce, binlerce defa, değil mi? Ahireti, tevhidi, insanların mükafat ve mücazatını, yani cenneti ve cehennemi e, ispat edip nazara vermenin, yani bir defa iki defa yetmiyor mu? Her surede, her sayfede, her makamda bunları e, öne çıkarmanın, ders vermenin hikmeti nedir diye e, Kur'an'daki tekrarların hikmeti çerçevesinde böyle dehşetli bir soru var. Büyük bir soru var. El cevap bakalım ne diyecek? Daire-i imkanda <clears throat> ve kainatın sergüzeştine ait inkılaplarda ve emaneti kübrayı ve hilafeti arziyeyi omuzuna alan nevi beşerin şekavet ve saadet-i ebediyeye medar olan, ebedi saadete, ebedi saadeti kazanmaya ve kaybetmeye medar olan vazifesine dair en ehemmiyetli, en büyük, en dehşetli meselelerinden en azametlilerini ders vermek ve hadsiz şüpheleri izale etmek ve gayet şiddetli inkarları ve inatları kırmak cihetinde Elbette o dehşetli inkılapları tasdik ettirmek ve o inkılaplar azametinde büyük ve beşere en elzem ve en zaruri meseleleri teslim ettirmek için Kur'an binler defa değil, belki milyonlar defa onlara baktırsa yine israf değil ki milyonlar kere tekrar ile o bahisler Kur'an'da okunur, usanç vermez, ihtiyaç kesilmez. Mesela innellezine amenu ve amilus salihat lehum cennatun tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha ebeda. <clears throat> Ayeti gösterdiği müjde-i saadet-i ebediye hakikati. Yani iman edip iyi işler yapanlar için altından ırmaklar akan cennetler var ve orada onlar ebedi kalacaklardır manasına gelen bu ayetin gösterdiği ebedi saadet müjdesi hakikati. Biçare beşere her dakika kendini gösteren hakikat-ı mevtin hem insanı hem dünyasını hem bütün ahbabını idam-ı ebediden kurtarıp ebedi bir saltanatı kazandırır dediğinden milyarlar defa tekrar edilse ve kainat kadar ehemmiyet verilse yine israf olmaz, kıymetten düşmez. Çünkü insana her dakika kendini gör, her an ölebilir insan yani bu her zaman aklına geliyor. Dolayısıyla yani hepimizin önündeki bu ölüm dediğimiz gerçek aslında işte o bize vaat edilen, müjdelenen ebedi hayatı kazanmaya, bizi bekleyen ebedi bir cennet var, ebedi bir saadet var, orada aradığımız her şey var, kayıp yok efendim ve oradaki hayatımızın sonu yok, ebedidir diye böyle bir müjde, değil mi? Öyle büyük bir müjde ki insanlar için. Bu teselliye o kadar muhtaç ki insanlar, böyle milyonlar defa tekrar edilse yine değer. <clears throat> Yani tekrar edilen şeyin öneminden kaynaklanıyor bu. Önemini gösteriyor. Milyarlar defa tekrar edilse ve kainat kadar ehemmiyet verilse yine israf olmaz, kıymetten düşmez. İşte bu çeşit hadsiz kıymettar meseleleri ders veren ve kainatı bir hane gibi değiştiren ve şeklini bozan dehşetli inkılapları tesis etmekte iknaya ve inandırmaya ve ispata çalışan Kur'an-ı Mucizül Beyan, elbette sarihan ve zımnen ve işareten binler defa o meselelere nazarı dikkati celbetmek değil israf, belki ekmek, ilaç, hava ve ziya gibi birer hacet-i zaruriye hükmünde ihsanını tazelendirir. İhsanını tazelendirir. <clears throat> Yani ruhumuz için, manevi hayatımız için bunlar su gibi, ekmek gibi, hava gibi. Havayı değil mi her dakika soluyoruz, bıkıyor muyuz ya? Bu ruhun ihtiyacı olan işte tevhid hakikati, ahiret, sonsuzluk hakikati de böyledir. Onu e, bıktırmaz. <clears throat> Hem mesela innel kafirine fi nari cehennem ve zalimine lehum azabun elim gibi tehdit ayetlerini Kur'an gayet şiddet ve hiddetle ve gayet kuvvet ve tekrarla zikretmesinin hikmeti ise Risale-i Nur'da katı ispat edildiği gibi beşerin küfrü kainatın ve ekser mahlukatın hukukuna öyle bir tecavüzdür ki semavatı ve arzı kızdırıyor ve anasırı hiddete getirip tufanlarla o zalimleri tokatlıyor. Ve izâ ulku fîhâ semi'û lehâ şehîkan ve hiye tefur. Tekâdü temeyyezu minel gayz ayetinin sarahatiyle, yani açık ifadesiyle o zalim münkirlere cehennem öyle öfkeleniyor ki hiddetinden parçalanmak derecesine geliyor. İşte böyle bir cinayeti âmmeye, küfür yani bütün kainatın hukukuna tecavüz, umumi bir e, cinayete ve hadsiz bir tecavüze karşı beşerin küçüklük ve ehemmiyetsizliği noktasına değil, belki zalimane cinayetinin azametine ve kafirane tecavüzünün dehşetine karşı Sultan-ı Kainat kendi raiyetinin hukukunun ehemmiyetini ve münkirlerin küfür ve zulüm, zulmündeki nihayetsiz çirkinliği göstermek hikmetiyle fermanında gayet hiddet ve şiddetle o cinayeti ve cezasını değil bin defa belki milyonlar ve milyarlar ile tekrar etse yine israf ve kusur değil ki bin seneden beri yüzer milyon insanlar her gün usanmadan kemal-i iştiyakla ve ihtiyaçla okurlar. <clears throat> Evet, her gün her zaman herkes için bir alem gider, taze bir alemin kapısı kendisine açılmasından, o geçici her bir alemini nurlandırmak için ihtiyaç ve iştiyakla la ilahe illa illallah cümlesini binler defa tekrar ile o değişik perdelere ve alemlere her birisine bir la ilahe illallah'ı bir lamba yaptığı gibi.
Öyle de o kesretli geçici perdeleri ve tazelenen seyyar kainatları karanlıklandırmamak ve ayine-i hayatında inikas eden suretlerini çirkinleştirmemek ve lehinde şahit olabilen o misafir vaziyetleri aleyhine çevirmemek için o cinayetlerin cezalarını ve padişah-ı ezeliğinin şiddetli ve inatları kıran tehditlerini her vakit Kur'an'ı okumakla tahattür edip, Kur'an'ı okumakla her zaman hatırlayıp, nefsin tuğyanından kurtulmaya çalışmak hikmetiyle Kur'an gayet manidar tekrar eder. Ya, ya nefis demek ki öyle kolay yola gelmiyor. Nefis küçük, basit bir düşman değil. Onun için e, nefsin tuğyanından kurtulmaya, kurtulmaları için, yani insanların kurtulmaları için sürekli Kur'an okuyarak o e, ayetleri, yani e, tehdit ayetlerini Kur'an gayet manidar tekrar eder. Ve bu derece kuvvet ve şiddet ve tekrar ile tehdidat-ı Kur'aniyeyi hakikatsız tevehhüm etmekten şeytan bile kaçar. Ve onları dinlemeyen münkirlere cehennem azabı aynı adalettir diye gösterir. <clears throat> Evet. Hem mesela Asa-yı Musa gibi çok hikmetler ve faydeler bulunan kıssayı Musa'nın, Asa-yı Musa, Musa Aleyhisselam elindeki bir mucize olan asası gibi çok hikmetleri ve faydeleri bulunan Musa Aleyhisselam kıssasının, Kur'an'da en çok anlatılan kıssadır Musa Aleyhisselam'ın kıssası ve sair enbiyanın kıssalarını çok tekrarında Risalet-i Ahmediye'nin hakkaniyetine bütün enbiyanın nübüvvetlerini hüccet gösterip onların umumunu inkar edemeyen bu zatın risaletini hakikat noktasında inkar edemez. Hikmetiyle ve herkes her vakit bütün Kur'an'ı okumaya muktedir ve muvaffak olamadığından her bir uzun ve mutavassıt sureyi birer küçük Kur'an hükmüne getirmek için ehemmiyetli erkan-ı imaniye gibi o kıssaları tekrar etmesi değil israf, belki muktezai belagattır ve hadise-i Muhammediye bütün Beni Adem'in en büyük hadisesi ve kainatın en azametli meselesi olduğunu ders vermektir. Yani demek ki o kıssaların buradan anladığımız tekrarlanması, işte peygamber kıssalarının bir defa değil, yani birçok yerde farklı efendim taraflarıyla nazara verilmesi bir defa peygamberimizin peygamberliğini tasdiktir. Çünkü onların ümmetleriyle olan münasebetleri, yaşadıkları peygamberimizde daha kuvvetlidir. Yani onların peygamberliğini inkar edemeyen peygamberimizi hiç inkar etmemeli. Değil mi? Yıldızları gören güneşi hayda hayda görmeli gibi ona bir delil olarak tekrarlıyor. Efendim, e, bir de bütün Kur'an'ı her zaman herkes okuyamaz. Bir sureyi bile okusa, yani Kur'an'daki bütün manaları mücmel olarak ders alsın diye her e, sure küçük bir Kur'an hükmüne getirilmiş. E, o bütünün maksadından okuyan yoksun kalmasın diye böyle bir Cenab-ı Hakk'ın lütfu irşadı kolaylığa vesile olmuş. <clears throat> Evet. İşte Kur'an, Kur'an'da Zat-ı Ahmediye'ye en büyük makam vermek ve dört erkan-ı imaniyeyi içine almakla La ilahe illallah rüknüne denk tutulan Muhammedur Resulullah ve Risalet-i Muhammediye, Muhammediye kainatın en büyük hakikati ve Zat-ı Ahmediye bütün mahlukatın en eşrefi ve hakikati Muhammediye tabir edilen külli şahsiyeti maneviyesi ve makamı kutsisi iki cihanın en parlak bir güneşi olduğuna ve bu harika makama liyakatine dair pek çok hüccetleri ve emareleri kati bir surette Risale-i Nur'da ispat edilmiş. Binden birisi şudur ki, Es-sebebu kel fail düsturuyla bütün ümmetinin bütün zamanlarda işlediği hasenatın bir misli onun defteri hasenatına girmesi. Yani peygamberimize kimsenin yetişmesi mümkün değil. Çünkü o sebep olmuş. Kim ne kadar iyilik yaparsa, ibadet ederse sebep olan yapan gibidir. Yani o yapan kadar onun bir misli peygamberimizin defterine de yazılıyor. Onun hasenat defterine giriyor. Ve bütün kainatın hakikatlerini getirdiği nur ile nurlandırması, değil yalnız cin, ins, melek ve zihayatı, belki kainatı, semavat ve arzı minnettar eylemesi ve istidat lisanıyla nebatatın duaları ve ihtiyacı fıtri diliyle hayvanatın duaları gözümüz önünde bir fiil kabul olmasının şehadetiyle milyonlar, belki ruhanilerle beraber milyarlar fıtri ve reddedilmez duaları makbul olan sülehâ-i ümmeti, ümmetinin salihleri her gün o zata salat ve selam ünvanı ile rahmet duaları ve manevi kazançlarını en evvel o zata bağışlamaları. Değil mi? Hep dualarımızda evvela Peygamber Efendimizin ruhu saadetlerine diyoruz. Ve bütün ümmetçe okunan Kur'an'ın üç yüz bin hurufunun her birisinde on sevaptan ta yüz, ta bin hasene ve meyve vermesinden yalnız kıraati Kur'an cihetiyle Defteri amaline hadsiz nurlar girmesi haysiyetiyle. Değil mi? Kim nerede hatim indiriyorsa, Kur'an okuyorsa, o Kur'an'ı getirdiği için Peygamberimiz bir misli sevabı ona giriyor, gidiyor. Sadece Kur'an okuma cihetiyle amel defterine hadsiz nurlar girmiş oluyor. O zatın şahsiyeti maneviyesi olan hakikati Muhammediye istikbalde bir şecere-i tubayı cennet hükmünde olacağını Allamul Guyub, gayıpları bilen Allah bilmiş ve görmüş. O makama göre Kur'an'ında o azim ehemmiyeti vermiş. Ve fermanında ona tebaiyeti ve sünnet-i seniyyesine ittiba ile şefaatine mazhariyeti en ehemmiyetli bir mesele-i insaniye göstermiş. Ve o haşmetli şecere-i Tuba'nın bir çekirdeği olan şahsiyeti beşeriyetini ve bidayetteki vaziyeti insaniyesini ara sıra nazara almasıdır. Evet. <clears throat> İşte Kur'an'ın tekrar edilen hakikatleri bu kıymette olduğundan tekraratında kuvvetli, geni, kuvvetli ve geniş bir mucize-i maneviye bulunmasına fıtrat-ı selime şehadet eder. Evet, fıtrat-ı selime yani selim e, fıtratlar, selim e, akıllar, kalpler, yaratılışı, yaratılışındaki e, saflığı koruyabilenler şehadet eder. Eğer meğer maddiyunluk taunuyla marazı kalbe ve vicdan hastalığına müptela olan, yani o madde çağında maddecilik e, taunu, bir bulaşıcı hastalık gibi, dünyaperestlik e, hastalığı, maddecilik hastalığı, maddeyi önemseme, işte sekülerizm diyorlar ya, e, böyle bir e, bulaşıcı hastalığa yakalanan, dolayısıyla kalbi hastalanan, vicdanı hastalanan kimseler tabii bu hikmetleri anlamazlar, anlayamazlar ama bu hastalığa yakalanmayan insan burada açıklanan Kur'an'ın tekrarındaki bu hikmetleri e, tasdik eder. Kad yunkirul mer'u dave şemsi e, min ramet ve yunkirul femu tamul tamel mai min sekam. Evet. Yani e, Suyun tadını bu e, ağzında hastalık olan bir kimse inkar eder. E, yine güneşin ışığını da e, e, gözünde bozukluk olan inkar eder kaidesine dahil olur. Cenab-ı Hak burada, e, burada noktalamış oldu bu Emirdağ çiçeği bu kadardı. Bu Emirdağ çiçeğinde öğrendiğimiz Kur'an'ın tekrarlarındaki, Kur'an'daki tekrarlardaki sırrı anlayıp e, Kur'an'a hürmette kusur etmeyenlerden olmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip etsin inşallah. Hem Kur'an'a layık talebe hem de Kur'an'ı getiren peygamberimize layık ümmet olma şerefini hepimize bahşeylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.